Merhabalar, nasılsınız arkadaşlar? Keyifler, saatler yerindedir umarım ki. Bugün son günlerde okuduğum ve üzerinde konuşmaya değer olduğunu düşündüğüm, ben de ilginç düşünceler oluşturan kitaplar var. Onları paylaşacağım sizinle. 3 tane kitabımın yanında bir de bazen benden kitap yorumu istekleri oluyor biliyorsunuz. Hazır çok elim kalabalık değilken bugün onun da yorumunu yapmak istedim. Yani toplamda 4 kitap yorumu paylaşacağım. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi seyirler. Jose Saramago. Size öneri videosu yaptım en son fantastik kitaplar için. Orada bahsettikten sonra benim de böyle bir ilgimi çekti. Bayağıdır da okumadığımı fark ettim. Daha önce 3 kitabını okumuştum. 4. olarak Yitik Adanın Öyküsünü okudum. Özet olarak biraz konusundan bahsedeyim önce. İber Yarımadası anakaradan ayrılarak bağımsız bir şekilde bir kara parçası olarak okyanusun içerisinde ortaya çıkıyor. Ve sonrasında bu ülkeler arasında üzerinde hak iddia etme ya da farklı insanların bu adanın ana parçadan ayrılmasını kendi davranışlarına bağlaması gibi bazı metafizik göndermelerle de işleniyor. Aslında asıl buradaki <clears throat> kitabın göndermesi şuymuş arkadaşlar. Tam Portekizli bir yazar Saramago. Avrupa Birliği'ne üye olması döneminde bu <clears throat> tartışmaları işlemek için yazılmış ya da onun için yazılmamışsa bile ona çok fazla yer verilmiş o tartışmalara. Birazcık o kısımlarına işin hakim olmak lazım. Yani döneme, Portekiz'in o dönemde yaşadığı tartışmalara, kamuoyu görüşlerine hakim olmak lazım. Ben hakim değilim. O yüzden mesela 4. okuduğum Saramago kitabı en zor okuduğum İsa'ya göre İncil'di. Yani en böyle bunalarak konuya çok fazla kendimi kaptıramayarak okuduğum kitap oydu. Bu ondan sonra en zor okuduğum kitap oldu. Yani kitabın kendisinde, konusunda, konunun işlenişinde ya da Saramago'nun üslubunun kalitesinde hiçbir sıkıntı yok. Her zamanki gibi. Ama dediğim gibi hani çok fazla benim gibi konu ilginizi çekmiyorsa ya da çok bir bilginiz yoksa birazcık yorabilir, odaklanmakta zorlanabilirsiniz. Benim açımdan da öyle bir okuma oldu bu açıkçası. Hiç Saramago okumadıysanız başlangıç kitabı olduğunu pek sanmıyorum. Dediğim gibi konu ilginizi çekmiyorsa eğer biraz zorlayabilir. Söyleyebileceklerim bu kadar yani. Karar sizin. Benim favori Saramago kitabım olmadı. Onu söyleyebilirim <laughs> sadece. Düşüncelerim bu kadar. Cem Akaş, Sincaplı Gece. Sincaplı Gece okuyan arkadaşlarımın bazılarının nefret ettiği, bazılarının çok sevdiği bir kitap oldu. Biraz ilginç bir kitap. Şöyle göstereyim size. İçerisi çok kısacık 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 bölümlerden oluşuyor. Fakat bunlar birbirinden bağımsız yazılar değil. Yani toplamı bir hikaye oluşturuyor. Ya gelecekte ya da paralel bir dünyada geçiyor ama Türkiye'de Mindfo diye bir tane teknoloji geliştirmiş bir kadın. Ve bu teknoloji Flaşla çektiği zaman bazı kayıp olan insanları falan tespit edebiliyor. Çok fazla girmek istemiyorum çünkü çok böyle bir şey söylediğimde kaçabilir. Çok aslında toplamı çok uzun bir hikaye değil çünkü bunun. Ve sonra bazı insanlar tespit etmeye başlıyorlar ve bu dünyada infial uyandırıyor. Aslında normalde fotoğrafta görünmemesi gereken bu insanlar diğerlerini ruhsuzlar olarak adlandırılıyor. Sizin flaşlarınız, sizin teknolojiniz yüzünden biz ruhluların hayatı işte cehenneme döndü falan diyorlar. Bunun üzerine bazı entrikalar da var. Çünkü kadın zeki bir mucit olduğu için işte işin içerisinde şeyler de giriyor. Rusya falan bir yandan kadının peşinde. İş içinde iş gibi durumlar var. Birazcık bugünün Türkiye'sinin işte sermaye sahiplerine bazı göndermeler de içeriyor aynı zamanda. Üslup olarak birazcık bana çizgi roman havası verdi. Ben okurken onu çok hissettim. Yani şu yazıları fotoğraflarla beraber bassanız sırıtmaz. Yani tam o iskelette, o kimlikte bir kitaptı bence. Zaten taş çatlasın 2 saatte falan bitiyor. Yani eğer konu ilginizi çekiyorsa bilim kurgu kitabı aslında bu, bayağı <laughs> baktığınız zaman illa bir türe dahil edeceksek. Çok fazla okuduğum bir şeye benzemediği için ya şuna benziyor deyip somutlaştıramıyorum kitabı. Ama benim hoşuma gitti. Merak ederek okudum sonunda ne olacağını. Gösterdim zaten hani tarzını. Size hitap eder mi etmez mi bilmiyorum. Dediğim gibi yani çok fazla zamanınızı alacak bir kitap değil. Eğer konu ilginizi çekiyorsa okuyun, neden olmasın ki? Nihal Atsız Ruh Adam romanını okudum arkadaşlar. Ben bunu fuardan almıştım fakat ancak okuyabildim. Ancak böyle bir <laughs> o kafaya girebildim yani. Şimdi başlayalım. Galiba üzerinde en uzun süre duracağım kitaplardan biri bu olacak. Önce biraz Nihal Atsız'dan bahsetmem lazım size. Çünkü bu kitap tamamen onun hayatından kesitler içeriyor. Nihal Atsız ırkçılık davalarından yargılanmış pek çok defa. Türkçülük, Turancılık görüşünü benimsemiş ve kendi görüşü açısından simge olmuş bir isim. Aslında genel olarak Türkiye tarihi açısından da simge olmuş bir isim. Ve asker kökenli. Bu kitabı 50'lerde yazmaya başlamış, 70'lerde basılmış yanlış bilmiyorsam, okuduğumda öyle gördüm. Kendisi de, şimdi karakterinden bahsedeceğim ama önce biraz kendisinden bahsedeyim. Askeriyeden atılmış. Neden derseniz bir gece yaptıkları tartışmada Arap kökenli bir subayla aralarında tartışma geçmiş. Irkçılık tartışmaları ve sonrasında ona selam vermeyi reddetmiş. Disiplin soruşturması olmuş falan filan, ordudan atılmış. Sonra Mehmet Fuat Köprülü kendisini işte Edebiyat Fakültesine alıyor. Orada hocalık yapıyor. Yine başka yazılarından dolayı davalar oluyor. Ve sonra edebiyat öğretmeni olarak görev yapıyor farklı farklı okullarda ama her seferinde yine farklı sebeplerle ırkçılık davalarından yargılandığı için görevden alınıyor, iade ediliyor, oradan oraya gönderiliyor. Kendi hayatı bu şekilde. Şimdi gelelim Kitabımıza. İki tane baş kahramanımız var bizim. En çok onların üzerinden dönüyor kitap. Tabii ki yan kahramanlarımız da var. Selim Pusat ve Ayşe Pusat. Selim Pusat yine bir asker ve askeriyeden atılıyor. Ama atılış nedeni şu: krallık yanlısı ve cumhuriyet karşıtı olması. Bununla ilgili görüşlerini de üstleriyle olan bir toplantıda, daha doğrusu sınıf ortamında gayet kesin bir şekilde ifade ettiği ve diğerlerinin de siz aslında ilk sadakatinizi krallığa yapmıştınız, siz de cumhuriyet karşıtı olmalısınız gibi gayet kesin bir şekilde ifade ettiği için ve Cumhuriyet'in iyi subaylar yetiştiremeyeceğini, yetiştirmediğini söylediği için tabii ki işte hapse atılıyor, olay büyüyor, ondan sonrasında ordudan atılıyor. Bu kendisinde çok fazla bir içe kapanma, işte ruhsal depresyon, hesaplaşma, insanlara küsme gibi durumlar ortaya koyuyor. Selim Pusat'ın bu davaları sırasında da öğretmen Ayşe Pusat da görevinden alınma yaşıyor kocasının durumundan dolayı. Oradaki okul, öğretmenlik gibi durumlarda da tabii kendi tecrübelerini Nihal Atsız çok büyük ihtimalle yine paylaşıyor. Selim Pusat ve Ayşe Pusat karakterleri üzerinden aslında kendi kendine iç hesaplaşmalarının düştüğü farklı fikirlerin karşılıklı sorgulanması olduğunu bile düşünebiliriz. Yani pek çok açıdan değerlendirebileceğiniz, fikir yürütebileceğiniz bir kitap. Gelelim romanın incelemesine. Bazı yorumlarda şunları gördüm, hani Atsız'ın fikirlerinden bağımsız olarak değerlendirilmesi gerekir kitabın diye. Şimdi bunu söylerken kasıt önyargılı olmamaksa tabii ki öyle. Hiçbir kitaba karşı önyargılı olmayın zaten. Kitaptır neticede, yani saatli bomba değil, elinizde patlamaz. En fazla alır beğenmezsiniz, koyarsınız bir kitaba da. Fikirlerinden bağımsız değerlendirmek noktasında ama şöyle, bu çok zor. Çünkü dediğim gibi hem kendi hayatından çok fazla kesit barındırıyor, hem de karakterlerin savunduğu görüşler büyük oranda onun dünya görüşünü savunuyor ve karşıt görüşten kimse yok. Yani karşıt görüş olarak kitabın içerisinde konulan karakterler en fazla işte farklı fraksiyon falan gibi, yani öyle söyleyeyim. Kendi idealize ettiği nesli anlatıyor. Kendi karşı durduğu şeyleri anlatıyor. Dolayısıyla yani Atsız'ın fikirlerinden bağımsız bu kitabı değerlendirmek mümkün değil. Ama başta söylediğimi tekrar söyleyeyim, bu ön yargılı olmayın demekse o konuda hemfikiriz yani ona bir itirazım yok. Gelelim metinsel yapısına. Ben şöyle diyalog romanlarını çok sevmem. Bu kitabın %90'ı diyaloglardan oluşuyor. Arada anlatıcının girdiği kısımlar çok güzel.
Özellikle işte o yaşadığı olaylarla ilgili psikolojik tanımlamaların yapıldığı cümleler, üçüncü göz, tanrısal bakış açısı, dış ses gibi farklı isimlerle adlandırılır biliyorsunuz bunlar metinlerde. Onlara bayıldım ama işin içerisine diyaloglar giriyor ve dediğim gibi diyaloglar çok yoğun ve bazen Selim Pusat işte Atsız kendi fikirlerini Selim Pusat ağzına anlatırken yani 2,5-3 sayfa falan kesilmeden devam eden diyaloglar var yani. Daha doğrusu monolog artık onları anlatıyor. Bu kısımlar beni birazcık sıktı. Genel olarak dediğim gibi ben çünkü diyalog romanı sevmem ama kitap çabuk bitiyor mu? Çok çabuk bitiyor. Zaten şöyle göstereyim. Normaldeki kitapların şeylerinden falan biraz küçük arkadaşlar bu. Yani 290 sayfa falan ama hani siz onu çok 290-300 sayfa gibi düşünmeyin. Benim kitapla ilgili görüşlerim bunlar. Başka eklemek istedikleri olanlar varsa ekleyebilirler. Ben dediğim gibi çok hakim değilim zaten hani Atsız'ın görüşlerine falan. Bundan fazla çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok açıkçası. Şimdi istek kitabımız olan Tanrı Yanılgısı, Richard Dawkins biyoloji konusunda çalışıyor ve aynı zamanda da dünyanın sanıyorum ki en çok tanınan ateistlerinden biri yani bu konuda da kendi mücadelesini veriyor. Tanrı Yanılgısı'na gelecek olursak ben bu kitabı çok geç okudum. Daha doğrusu çok yeni okudum. Hatta baktım geçen sene Şubat'ta okumuşum. Tam bir sene olmuş. Dolayısıyla benim okuduğum zamanda çok o güne kadar araştırıp öğrendiklerimin dışında fazla ekleyebildiği bir şey olmadı. Çok fazla düşünsel anlamda bana yeni kapı açtığı nokta olmadı. Ama dediğim gibi ben bu kitabı zaten hani 28-29 yaşında okudum. Yani dolayısıyla öncesinde artık internetten, oradan buradan okuduğum kitaplardan bazı bilgilerim, birikimlerim vardı. Ha şu da var. Zaten genel olarak şimdi hani okuyayım mı okumayayım mı noktasında da sorular geliyor bazen bazı kitaplar için. Sadece bu değil, hepsi için söylüyorum. Ben hiçbir kitap için bana sorarsanız okumayın demem zaten. Hiçbir kitapta tek başına beni öyle çok sarsmadığı, etkilemediği için açıkçası ben bir şey sorduğunuzda kendimi kriter olarak konuşuyorum. Çok fazla olumlu anlamda da sizin kafanızdaki bütün sorulara cevap olacağını umarak değil, beklentisizce ne yazmış bu adam diye merak ederek okursanız iyi bir kitap okumuş olursunuz. Benim hissiyatım o. Onun dışında bir sorumluluk yüklemedim zaten kitaba yani. Daha çok bu kitap birazcık bana bir de izlenimi vermişti. Dawkins'in septikler, şüpheciler işte ya da bilinemezcilere karşı karşıt olarak savunması da diyebilirim, açıklaması da diyebilirim. Daha çok öyle görüşlerini anlatıyor, açıklıyor. Birazcık onlara karşı yazılmış bir kitap gibi geldi. Ben tabii çok hakim değilim Amerika'da kendi aralarındaki <laughs> polemiklere, tartışmalara hani ama Özellikle kilise ve bilimin çok iç içe olduğu bazı konularda insanlar üzerinde yapılmış deneyler veya kilise üzerinden eleştirilerle bazı sosyal tespitler var. İşin o kısmı bana daha ilginç gelmişti. Çünkü o bilmediğim yeni şeyler öğrendim işin o tarafında. Kitapla ilgili söyleyebileceklerim böyle genel olarak. Yani hani muhakkak okuyun sizin dünyanızı değiştirir falan gibi bir şey yok benim gözümde hiçbir kitap için. Ama bence ilginç bir kitaptı. <laughs> Bugünün kitap yorumları böyle arkadaşlar. Umarım ki güzel vakit geçirmişsinizdir izlerken. Eğer beğendiyseniz beğene basmayı ve benimle yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.